Ankaragücü'nden transfer ettiğimiz Emre Taşdemir için Özlüce Tesisleri'nde imza töreni düzenlendi. Törene Bursasporlu yöneticilerimizden Ali Turan, Ali Büyükkurt, Enver Kumova ve Saadettin Garip katıldı. Ali Büyükkurt yaptığı açıklamada Bursaspor'a hayırlı olacak bir ismi takıma kazandırdıklarını ifade ederek başarı diledi.
Bursaspor'da da genç bir kardeşimizi imza atmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bursaspor'umuza inşallah hayırlı olacak bir kardeşimizi, evladımızı kazandırdık.
Bursaspor'a geldiği için mutlu olduğunu söyleyen genç oyuncumuz Emre Taşdemir ise sözlerine şöyle devam etti.
Öncelikle Allah'a şükrediyorum böyle bir yetenek verdiği için bana. Ondan sonra aileme arkamda durduğu için çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra hayat koçuma teşekkür ediyorum ve Ankaragücü ve Bursaspor Başkanı'na teşekkür ediyorum. Beni böyle, bana böyle ilgi duydukları için. Bursaspor büyük bir camia, Ankaragücü de çok büyük bir camiaydı. İkisi kardeş takım zaten. Buraya geldiğim için mutluyum. Uzun bir süre buraya hizmet edeceğime de inanıyorum.
Açıklamaların ardından Taşdemir kendisini dört yıllığına yeşil beyaz renklere bağlayan sözleşmeye imza attı.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Buradayız hocam. Buradayız.
Evet, buradayız. Evet, buradayız.